Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğim ve çok sabırsızlandığım videoyla karşınızdayım. Ne videosu derseniz bugün online derse hazırlık kalem kutusu vlog. Evet arkadaşlar, çok beklediğiniz bir vlog olduğundan biliyorum. Ee, ve çok heyecanlıyım bu vlog için. Kaç günden beri bu vlogu bekledim açıkçası. Ve arkadaşlar aslında bizim okullarımız otuz bir Ağustos'ta açılıyordu ama yirmi bir Eylül'e ertelendi. O yüzden yirmi bir Eylül'den sonra da on iki Ekim'e ertelendi bizler. Ee, aslında otuz bir Ağustos'ta hatırladığım kadarıyla hiçbir sınıf falan açılmıyor. Sadece otuz bir Ağustos'ta e, benim diyeyim bizim online derslerimiz açılıyor. Yani bir gün kaldı. Çok heyecanlıyım. Bugün yirmi dokuz Ağustos. O yüzden otuz bir Ağustos'ta çok heyecanlıyım gerçekten online dersler için. Çünkü görüntülü olacak bizler. <laughs> Çok mutluyum. Bu vlogu ben çekmek istedim. Ee, kalem kutumu hazırladım çünkü biraz sürpriz olsun. Ee, o yüzden arkadaşlar hemen size göstermek istedim. Ee, bir de otuz, yirmi bir Eylül'de pardon yirmi bir Eylül'de birinci, ikinci, sekizinci ve on ikinci sınıflar açılıyor. Okul olarak, okul olarak pardon. Ee, ama bizler yani beşinci, altıncı, yedinci ve dördüncü ve üçüncü sınıflar ise on iki Ekim'de açılıyor. Yani üç hafta sonra yirmi bir Eylül'den üç hafta sonra on iki Ekim'e denk geliyor. O yüzden daha iki pardon hatta bir ay kaldı. Hatta Eylül'e girdik diyebiliriz yani artık. Ee, o yüzden ben de böyle çok güzel bir kalem kutu hazırlamak istedim. Bu kalem kutuyu çoktan aldım bu arada. Çok güzel ve kaliteli çıktı. Gerçekten çok sağlam. Bu şekilde kedili ben seçtim. İçi bayağı da yani alıyor. Böyle küçük gözüktüğüne bakmaya bakar mısınız? Daha bu kadar bile alır yani. İçine bayağı şeyler koydum aslında. Şimdi hemen tanıtmaya başlayayım. Dediğim gibi online ders kalemliğim. Ee, bu şekilde bir tane highlighter yani fosforlu kalem aldım yanıma. Ondan sonra Micron'un yüz yirmi uçlu sıfır yedi uçunu aldım. Ee, pardon. İki tane pembe ve yeşil jel kalem aldım. Bir tane e, adını unuttum. Böyle bir kalem aldım. Bir tane uçlu kalem var, star kalem. Bir tane highlighter, e, yani fosforlu kalem. Bir tane pilot kalem. E, bir tane silgi ve iki tane de aslında buna keçeli kalem diyorlar ama keçeli kaleme hiç benzemiyor. Uçlarını hemen göstereyim ikisinin de. Hiç de keçeli kaleme benzemiyor. Hatta yazışını da size göstereyim. Hiç benzemiyor yani gerçekten. Bakın mesela. Şuraya Renkli Dünyalar T V yazayım. Ya hiç kalın da yazmıyor. İnce de yazmıyor. Şöyle yazayım.
Biraz hızlı yazdım. Kötü yazmış olabilirim. Bakın hiç de yani keçeliye benzemiyor. Değişik bir kalem. Seviyorum bu kalemleri. Mavisini de yazayım. Renkli yazsam yeterli. Bakar mısınız? Ay, görebiliyor musunuz? Yani anlam veremedim. Gerçekten. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde kalem kutumu bu kadar doldurdum. Şuradan hemen size göstereyim. Hatta arkadaşlar bakın benim burada da bir sürü vardı zaten kalemlerim. Ama ben e, kalem kutuma bunları koymak istedim. Şunlar yani bence yeterli. Bir online ders için yeterli. Yani az bulabilirsiniz ama yeterli. Kesinlikle. Zaten kaç saat olacağını da bilmiyorum. Bir saat olmayacak, onu diyeyim. Yani beş altı saat sürer muhakkak. Hatta üç dört saat de yani tam olarak bilmiyorum. Belki on beş dakika sürer ama bir sürü dersler olacağı için günün içinde dinlene dinlene on dakika on dakika mola olduğu için e, yani bayağı olacak muhakkak. Şuradan göstereyim. Bir de böyle Rotring'in bir seti var ama ben bunu kullanacağımı çok olarak düşünmüyorum. Çünkü e, bu kadar kalem yeterli olacağını düşünüyorum. Yani her gün belki yenilerim, belki yenilemem. Her gün sabah uyandığımı belki yenilerim. Ama ben şimdiden bu kadar yenilemek istedim. E, artık yeniler miyim başka bilmiyorum. Bu şekilde Rotring'in bir seti. Bunu bulabilirsiniz. E, Rotring aslında çok pahalı bir marka bildiğiniz üzere. otuz beş hatta kırk elli civarlarına kadar çıkıyor. altmış bile. E, ben bunu on yedi liraya aldım. Bence siz de almalısınız. E, A yüz birden aldım ve aynı marka, aynı şey yani hiçbir kalitesizlik falan da yok. O yüzden memnun da kaldım. Ara ara kullanıyorum. Ama silgisini ve ucunu, pardon silgisini açmadım. Kırmızı kalemin rengi de çok güzel. Ha, iyi çıktı, beni hiç rahatsız etmedi. Ee, bu kalemlik de çok güzel çıktı. Sevdim. Bu şekilde. Ee, zaten online derse sabahleyin ben saat sekize kalkacağımı düşünüyorum. Çünkü anca yani online ders oturabilirim. Sabahleyin başlayacağımı düşünüyorum. Tam olarak bilmiyorum, yanlış konuşmayayım da. Ama ben saat sekizde kalkacağımı düşünüyorum yani. Üstümü giyinirim, saçımı yaparım. Öyle online derse gelirim. Girerim. Pardon. E, bu şekilde çektim bir vlog. E, zaten bir tane defter de ayarlayacağım. Defter ayarladıktan sonra pardon. Şöyle postitler de yapıştıracağım. Yapıştırabilirsem. E, şuradan alayım iki tane defteri. Şöyle çoklu defter aldık arkadaşlar. Şuradan zımbası takılmış, hemen çıkartayım. Hı. Şu şekilde kırmızı ve mavi desenli. Mavi desen diyorum. Mavi renkli. Ee, bence çok iyi. Buralardan teker teker ayırarak da yani geçebiliyoruz. Normal, güzel. Ben çok sevdim bu defterleri.
E, fiyatını tam olarak hatırlamıyorum. Yanlış söylemiş olmayayım. O yüzden hatırlamıyorum. Ama bulursanız bence alın. Ve çok memnun kalırım. Kalacağımı düşünüyorum. Yaprakları da çok incelikte yani iyi. Böyle şef şeffaf da değil yani. Ne bileyim ip ince de değil. Normal kalınlıkta, çok da kalın da değil. Yani iyi. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben küçük bir vlog çekmek istedim böyle. Ee, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenerek unutmayın. Görüşürüz.